Misli nokta com'dasın, misliyle kralsın.
Direkt şey olarak gireyim mi böyle? Bu alemde en büyük Beşiktaş. <laughs> Ama, ama hak ettim değil mi?
Gir, gir tabii.
Böyle gireceğim.
İstediğin gibi gir ya.
Evet.
Problem.
Yılmaz Vural YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, Süper Lig iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu tamamlandı.
Evet.
Şampiyon Beşiktaş. Buradan böyle konfetiler şeyler falan yani bir, biraz kıyak yap. <laughs> Bunu konuşalım seninle Yılmaz abicim.
Evet. Lig devam ederken de bu işin e, şampiyonluğun Beşiktaş'a yakışacağını söylemiştik.
Hı hı.
Çünkü sezon başından beri ortaya koyduğu oyun, takımdaşlık, e, üzüntü ve sevinci bölüşme, arkadaşlık, çok zor şartlar altında o ekonominin e, yönetimini sağlayan bir yönetim kurulu.
Tüylerim diken diken oldu ya. Ahmet Nur Çebi ve diğerleri.
Bütün bunlara rağmen de Sergen'in ilk başlarkenki sıkıntılarının çok şükür bir noktadan sonra terse dönmesi,
Evet, Sergen Hoca'nın çok büyük katkısı var şampiyonlukta.
dönmesi ve o günden itibaren de takımın bütün oyuncularının çok iyi kullanılıp, hatta son zamanlarda çok önemli oyuncuların olmamasına rağmen e, ki bu durum son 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 zamanlardaki düştüğü sıkıntının nedeni bu olsa gerek ve Beşiktaş'ın ipi göğüslemesi hakikaten futbol adına iyi yapanın kazandığı bir lig oldu.
Evet, büyük sakatlıklar. Forvetimiz yoktu ya.
O yüzden Beşiktaş'ı kutluyorum.
Gerçekten hak ederek aldılar değil mi?
Yani şimdi hak ederek aldılar derken diğerleri sanki hak etmeden mi aldı gibi bir durum çıkmasın ortaya.
Onlar da hak etti. Yok. Onun için söylemedim ben.
Yani şunu belki söylemek istiyorsun. Uğraştılar, didindiler. Bütün zorluklara rağmen e, çok zoru başardılar ve bunun adı da hak ederek almak oluyor galiba diyelim.
Tamam, öyle diyoruz.
Ve, ve Beşiktaş'ı kutlayalım. Tebrik ediyoruz kendilerini. E, tabii ki bu diğer takımlara da örnek olacak bir takım görüntüsü verdiler.
Kesinlikle.
E, ekonomiyi problem etmeden, efendime söyleyeyim, sıkıntıları aşarak hoca takım birlikteliği, yönetim birlikteliği ideal olduğu zaman demek ki başarıya yakın olan takımı oluyor ve sonuç olarak da hepimiz istedik ki bu kadar doğru yapmış bir takımın e, başarması da futbol adına güzel bir şey olur diye düşündük ve herkes dışarıdan olmasa da gönülden Beşiktaş'ı destekledi e, diyelim.
Evet evet yani şöyle söyleyeyim, Fenerbahçeliler <laughs> direkt Beşiktaş'ı desteklediler. Ben sosyal medyadan takip ediyorum. Ee, geçen haftaki maçta Karagümrük'e yenildikten sonra biliyorsun Galatasaray ikinci sıraya yükselince aslında dünkü maç çok kritikti.
Evet.
Hani Galatasaray mı Beşiktaş mı, averaj farkı var sadece. Böyle bir hani stresten öldüm ve hani korkudan böyle şey oldum.
Hmm.
Gerçekten son dakikaya kaldı.
Yani o penaltı olmasa berabere kalınsa ki e, hakikaten kritik bir penaltı. E, Beşiktaş'ın gardı düşmüştü yani. Öyle çok atak yapacak, yine o, o ısrarla hücum yapıp golü arayan bir Beşiktaş yoktu.
Evet evet.
E, tabii ki haklı olarak ben şimdi kendimi onların yerine koyuyorum. Antrenör oyuncusu oluyorum bir anda. Hiç kolay bir maç oynanmıyor. Çünkü koskoca bir yılın emeği bir doksan dakikaya takılmış kalmış.
Ay evet ya.
E, düşünsenize onların e, E, yapabileceği bir sürü şeyi yapamaz duruma gelmeleri. İşte o heyecanı, hep kafada kaybedersek kaybedersek düşüncesi.
Onun stresi zaten.
Yani o çok kötü bir şey. Ee, Göztepe'de iyi oynadı. Beni bu sene mutlu eden tablo birkaç maç hariç. O maçları da söyleyebilirim buradan gerekirse. E, hakikaten çok doğru bir lig oynandı. Herkes elinden geleni yaptı. Belki fikstürün azizliğinden kaynaklandı bu. Çünkü öyle bir sonuna kadar işte yenerse beşinci olacak, yenerse şampiyon olacak, yenilirse düşecek. Öyle bir takımlar birbirleriyle oynadılar ki son dakikaya kadar.
Evet, evet, evet. Kesinlikle.
Yani kim yaptıysa bu fikstürü doğru bir fikstür yapmış. Ve sonuç olarak tabii ben kendi adıma çok üzgünüm. Belki de fark ediyorsundur.
Ya evet, aslında hiç enerjisi ve neşesi yok.
Ee,
Hakikaten Erzurum'u o kadar canı gönülden destekleyip o kadar emek verdi ki bunu ayrıca bir yayında konuşacağım Yılmaz abicim.
yani bir, bir, evet, bir e, konuşuruz. Bir puan, bir puan farklı maalesef Erzurumspor'u ligde tutamadık.
Program yapacağım.
İşte ah şunu kazansaydık, ah burada niye böyle oldu? Ee, işte ben bunu daha önceden de oyuncularımla hep konuşuyordum. Bakın böyle ahlı vahlı olur işler. Onun için dikkat edelim. Elimizden geleni yapalım ki nitekim yaptılar ama nasip en azından son dakikaya kadar Erzurumspor ligde kalmak adına bir mücadele verdi.
Gösterdi.
Ondan sonra kendi takımla ilgili gerekiyorsa konuşmaya konuşmaya çalışırım yani.
Evet, onunla ilgili. Yok, onunla ilgili de bir yayın yapacağım çünkü merak ediyorlar hani ne oldu Erzurum'da diye.
Evet.
Şey soracağım sana, Beşiktaş'a algı yapıldığını düşünüyor musun? Sosyal medyada, T V'lerde vesairelerde benim çok karşıma çıktı. Mesela Aboubakar'ın aslında hani sakat olmadığı ama işte e, paradan dolayı oynamadığı vesaire çok olumsuz yönde yüklendiler. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Yani ben Aboubakar'ın öyle bir karakter olduğunu düşünmüyorum.
Ki M R sonuçları var, yırtık var.
Düşünmüyorum. Çok geldi, sakattı, toparladı. Çok katkısı oldu. Yeniden sakatlandı ve ondan sonrası ilgili Beşiktaş çok zora girdi. İşte orada Larin'i oynattı. Larin sakat oldu, cezalı oldu. Gökhan'ı oynattı. Yani bir türlü e, hücum oyuncusu olarak Aboubakar'ın yokluğunun sıkıntısını acayip çektiler. Belki de son dakikada kaçırır, kaçırabilecekleri bir şampiyonluğu lig oynadılar. Yanlış bir algı. Bana sorarsan biraz insanlar anlıyorsak yanlış bir algı.
Değil mi? Ona rağmen çok efendi davranıp kupayı aldılar. Darısı salı günü oynanacak kupaya diyorum ben.
Ne aç gözlüsün ya.
<laughs> ben, ben öyleyim Yılmaz abi.
<laughs> Ortalıkta bir şey bırakmayı düşünmüyorsun.
<laughs> Asla.
Ha bu tabii ki diğer takımların Beşiktaş kazanırsa lehine olacak. Neden? Çünkü onlar işte Konfederasyon Ligi'ydi, yok Avrupa Ligi'ydi.
Hı hı.
Orada bir değişim oluyor galiba duyduğum kadarıyla.
Hı hı.
Dolayısıyla Beşiktaş tabii ki onu da kazanırsa diğer takımların farklı bir konumda temsili mümkün olacak galiba. Ama tabii ki Antalyaspor'da e, belki ligde son zamanlarda kırk üç puanla ligi bitirdi.
Küçümsenecek bir şey.
Yani çok uzun zaman maç kazanamadı. Yani oyunsal anlamda çok iyi şeyler
Bizim şansımıza şimdi gelir alırlar.
şey yapmadı yani. Çok iyi uygulaması olmadı.
Hı hı hı.
kırk üç puan. Bakın bizim kırk puanımız var. Ve kırk üç puan kaç haftadan beri? kırk üç puan. Ha bu ölçü olur mu? Olmaz. Çünkü tek bir maç oynanacak.
Hı hı.
O maçın getirisi, götürüsü, e, heyecanı farklı olacak şüphesiz.
Hı hı hı.
Yani ben iki takıma da başarılar diliyorum.
Biraz daha rahatlamış bir Beşiktaş.
Tabii ki Antalya benim e, göz ağrılarımdan bir tanesi, kalbimde.
Kalbinde değil mi?
E, Beşiktaş da aldı bir kupa. Bırakın onu da Antalya alsın. <laughs> Yapma ya, vay vay.
Vermeyiz. <laughs> Çok böyle şey yapmak istemiyorum. Hani zaten yayın, hep yayınlarda böyle arada sadece Beşiktaş'ı söyledim ama dünkü şampiyonluktan sonra böyle içim içime sığmadığı için böyle çok açık ve net söylüyorum.
Yani maça da, maça da gittim değil mi?
Ben birçok maçına gittim.
Yok, geçen hafta gittim maç değil.
Karagümrük maçıydı.
Karagümrük maçına gittim.
Ağlayarak geri döndüm.
Ya bir daha gitme sen. Sakın Antalya maçına gitme.
<laughs> Yo aslında Hatay maçına da gittim.
<laughs>
yedi tane gol attık. Orada sorun ben <laughs> hepsini tükettilerdi.
Ha, hepsi orada bitmiş. Diğerlerine bir şey kalmamış yani.
Yok bence
Ama bak o Hatay maçında eğer beş sıfır bitseydi maç, bugün Galatasaray şampiyondu.
ay deme.
Yani kırk beş kırk dört bir, bir gol avarajıyla çok enteresan bir şampiyonluk yani.
<laughs> Aynen öyle. Dün e, bir tane Twitter okudum Yılmaz abi. O kadar hoşuma gitti ki böyle stresten geberiyorum. Dedim ki totem yaptım. İzlemeyeceğim maçı dedim. Çünkü duramıyorum. Biri şey yazmış. üç dakika önce Galatasaray şampiyondu. Şimdi Beşiktaş şampiyonu. Ne oluyor burada falan diye. O kadar inişli çıkışlı duygular ki.
O, o üç dakika, üç dakika ne kadar önemli değil mi?
Hep söylüyorsun saniye önemli diye.
Yani biz e, Başakşehir maçında öyle bir maç oynadık ki çocuklara hep söylediğim gerçekleşti. Bakın dedim beş dakika sonra yağmur yağar, kar, kar yağar, fırtına olur, dolu yağar.
Başakşehir maçı.
Onun için futbolda ertelemeyin. Ertelerseniz başınıza üç dakika sonra ne geleceği bilemezsiniz. Ya kulağımızın arkası kaldı da anlatıyoruz, anlamıyor kimse.
<laughs> Beşiktaş'ta senin gözde futbolcun kim?
Atiba,
Atiba ya, Atiba.
Abubakar,
Abubakar da aynı şekilde. Gazel Hak Ersin.
Kaleci, Kaleci Ersin, Larin çok iyi toplar oynadı.
Ghezzal hakkında ne düşünüyorsun? Aynen onun
Efendim Souza. Yani bakarsan Beşiktaş'ta tek tek e,
Souza ile ilgili de çok güzel tweetler okudum. Ağladı maçtan sonra.
o da ağlamıyor. O ağlamak, o ağlamak o hüzünden değil.
Fenerbahçe'den geçti ya. Sevinç değil mi?
O emek, o çekilen acılar, o verdiğiniz gayretler, o o sıkıntıları aşmak, o ağlama o kadar güzel bir ağlama ki anlatamam sana.
Değil mi? Onun sonrasında bir rahatlama.
Ah oluyorsunuz böyle. Çok zordaydınız. Ekonominiz yerlerde sürünüyordu.
Bayağı kötüydü. Yani doğru düzgün transfer
Ahmet Nur Çebi hem borç ödedi, hem takımın ekonomik dengesini sağlamaya çalıştı. Kendisi çok büyük katkılarda bulundu.
ama iç karışıklıkları çözdü. Kesinlikle.
Tebrik ediyorum başkan Ahmet Nur Çebi ve ekibini tebrik ediyorum.
Evet, Ahmet Bey ve bütün ekibi, Emre Kocadağ.
Yani e, hakikaten büyük bir emek.
Yani e, mesaj da attım hepsine. Tebrik de ettim onları.
Adamsın Yılmaz abi ya.
<laughs>
Son sorumu da sorayım, yoksa şeye dönüşecek bura. Beşiktaş kanalına falan dönüşecek. Ee, teknik adam
Ya bunu bu, bu, bu bölümü de sırf Beşiktaş için yaptık.
Beşiktaş için yapalım değil mi? Ya adamsın Yılmaz abicim, değil mi?
Yani o kadar da hak ediyorlar. Yani ne olacak yani?
Ee, Sergen, Ali Rıza Sergen Yalçın teknik adam gözüyle onunla ilgili ne düşünüyorsun? Dün de mesela o ağladı ki Sergen maçtan önce ve sonrasında duygularını çok belli eden bir teknik direktör değildir.
Ben Sergen, Sergen e, çok vurdum duymazdır. Sergen umursamaz. Sergen bir sürü şeye önem vermez. Ben ilk defa Sergen'i bakın çok yakını ölse bile ağlayacağını düşünmüyorum. O kadar o kadar farklı bir yapısı vardır. Ama bu şampiyonluktan ağladı.
Tutamadı.
Bu da Sergen'in e, o sakladığı duygularının dışa vurmasıdır.
Ortaya çıktı.
Yani Sergen bırak kendini bu oğlum, ağlaman gerekiyorsa ağla. İnsanlarla ilişki kurman gerekiyorsa kur. Bu konuda biraz değiş ne olur. Bak o kadar yakıştı ki ağlamak sana. Ee, yani ben, ben Sergen'le ilgili konuşurken biraz duygusal konuşuyorum.
Aynen öyle, o ağladı böyle bizim böyle
Çünkü çok sevdiğim bir. Yani Sergen ne kadar başkalarıyla ölçülü olursa olsun ben de bir abi kardeş gibi oyunculuğundan beri.
değil. Hı hı.
Ee, biz onunla birlikte çalışmadık ama birbirimizi çok severiz. Dolayısıyla ben onun başarısından çok mutlu oldum. Çok gurur duydum. Sonra e, hakikaten çok rahat bir dönemi, çok ekonomisi çok geniş bir döneminde olmadı bu. Yani sıkıntılar içerisinde oldu.
Evet, evet, evet.
Ve inanılmaz güzel bir takım oluştu. E, tabii ki teknik direktörün bunda büyük bir katkısı olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Sergen'in tarzının o takıma çok uyduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla kardeşim benim, seni seviyorum ve tebrik ediyorum, gurur duyuyorum seninle. Devam.
Seni seviyoruz hocam.
Daha, daha kendi, çünkü çünkü e, e, Sergen öyle başkaları gibi küt diye bir takıma gelip de Beşiktaş takımının antrenörü olmadı.
Emeklerin için teşekkür ederiz.
O bir sürü takımlarda çalıştı, çok zor takımlarda, düşmeye aday takımlarda, oralarda çalıştı ve sonra geldi. Böyle bir büyük takımın bir e, hocası olarak o da çok büyük bir iş yaptı. Kutluyorum seni, tebrik ediyorum. Hakikaten kolay bir başarı değil bu. Ama Sergen başardı. Ne güzel.
Evet.
İnşallah darısı diğer e, kardeşlerimin başına. Türkiye'de onlara ihtiyaç var.
Bitirelim mi?
Sen bilirsin.
Bitirelim. Kartal pençesi yapıp bitiriyorum. Sana da yaptırayım mı Yılmaz abi?
<laughs> E yani bana yaptırma dedikodu olur.
Şöyle bir tane ucundan. Ucundan, ucundan.
<laughs> Şöyle şuradan yapayım verdim kenarda.
Hani şampiyonluk. <laughs>
<laughs> Benim bir kere babamın ruhu şad olsun.
Öpüyoruz, hoşça kalın. Ha, öpmüyoruz.
Büyük Beşiktaşlıydı o da.
O zaman baba için armağan ediyoruz.
Bunu babama armağan edelim. Babacığıma.
Sevgiler, öpüyoruz çok.
Misli formdasın, misliyle kralsın.